Evet çocuklar, yemeğiniz hazır. Hadi yiyin bakalım.
Leziz gözüküyor. Karnım da çok acıkmıştı zaten. Oh, bu da ne? Iy, yemeğimizin içine bir şey düştü. Bir şey değil o kedi. Çok tatlı yavru bir kedi.
Bekleyin çocuklar, onu ben çıkartırım. Hop.
Ne oldu koca ayı? Dondun mu? Koca ayı ses versene.
İşe yarıyor. 2, 1, 0. Tadam.
Iy, bu ne? Anne, çekirge, çok korkarım.
Koca ayı artık ayı değil, çekirgeye dönüştü. Sizin babanız olamaz. Artık yeni babanız benim. Sizinle birlikte çok güzel bir aile olacağız. Iy, yaptığı yemeğe de bakın. Bu ne? Yemekte zeytin mi yiyorsunuz sadece? Ben size çok güzel yemekler de hazırlarım, merak etmeyin.
Koca ayı bizim babamız değil ki. Ne diyorsun sen?
Ne? Babanız değil mi? Neyiniz öyleyse?
Sadece arkadaşımız.
Öyle mi? Ben babanız sanıyordum.
Evet, koca ayıyı şimdi eski haline döndür. Seninle arkadaş olmak istemiyoruz. Sen kötü birisin.
Ama benimle arkadaş olmak zorundasınız. Çünkü koca ayı artık yok. Size kim yardım edecek?
Kendi işimizi kendimiz yapabiliriz. Koca ayı sadece iyi biri olduğu için bize yardım ediyordu.
Öyle olsun. Beni istemiyor musunuz?
İstemiyoruz. Git buradan. Kötü adam. Koca ayıya ne yaptın böyle?
Peki öyleyse. O zaman ben de size de kötülük yaparım.
Bize kötülük yapamazsın.
Seni de çekirgeye dönüştürmeme ne dersin?
Olmaz. İstemiyorum.
O zaman koca ayının yerine benim geçmeme izin vereceksin.
Ne yapıyorsan yap. Ben gidiyorum. Küstüm sana.
Of koca ayı. Boş yere seni çekirgeye de dönüştürdük. Neyse. O. Oy. Oh be. Eski halime döndüm sonunda. Beni çekirgeye dönüştürürsün ha sen. Gel bakalım buraya. Git buradan. Ailemize karışma. Maşa'yla ve Niloya'yla her ne kadar arkadaş da olsak biz aslında bir aile gibiyiz. Değil mi Maşa?
Koca ayı dönmüşsün, yaşasın. Bir an sonsuza kadar çekirge olacaksın diye çok korktum. Hadi yemeğimizi yiyelim.
Dur Maşa, bu yemeğin içinde çekirgeye dönüştüren kedi var. Bunu atalım. Size daha güzel bir yemek hazırlayayım. Bunu hak ediyorsunuz. Kötü kocayı yerine beni tercih ettiniz. Çok teşekkür ederim. Bir an onu tercih edersiniz diye korktum. Çünkü ben çekirgeye dönüşmüştüm.
Ama kendi kendimize yeteriz dediniz.
Evet koca ayı, biz seni çok seviyoruz. Her zaman yanımızda ol lütfen. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.